Yakınlarıma zulmettin. Gölgemdeki askerleri öldürdün. Kuşatma silahlarına el koydun. Aklın sıra benim ölüm fermanımı çıkardın ama... zalimliğinle kendi ölüm fermanını yazdın Karabay.
Ben sadece vazifemi yerine getirdim. Bizim topraklarımızda istediğin gibi at oynatırsan bedelini ödersin.
Kafirler istedikleri gibi at oynatırlar ama... sizin derdiniz topraklarınızla değil. Sizin derdiniz bizi bitirmek. Bunun için her yola tevessül ettiniz. Ama yolun sonu senin ölümüne çıktı. Ama sana son bir şans vereceğim. Ümmü Halam'la Esma'nın hangi odada olduğunu söyle. Canını bağışlayayım.
Benden hiçbir şey öğrenemezsin.
Öldür.
Aşağıda, aşağıda. Üçüncü oda.
Aşağı indiğimde onları bulamazsam canını kendi elimle alacağım. Durun başında bunun.
Dediği oda burası ha reis. Tuzağa çekmişler bizi.
Emirlikteki askerlere haber uçurdular. Tez Karabay'ın yanına haydi.
Öldürmüşler Leventlerimizi.
Ne yapacağız baba Oruç?
Ölüm kıskacına girdik burada. Tez çıkmamız lazım buradan.
Esma'yı nereye götürdü bunlar ha reis? Bulmadan mı çıkacağız?
Belli ki burada değiller İlyas. Elbet bulacağız nerede olduklarını. Ama evvela buradan çıkmamız lazım. Arka kapıya haydi.
Yağmur gibi ok yağdırdılar ha reis. Nasıl çıkacağız buradan? Kısılıp kaldık.
Oruçlar gelmeden Hüma Hatun'la Esma'yı aldığımız iyi oldu. Onlar yarın Kalimnos'a gidecek. Oruçlar İskenderiye'den kurtulsa bile Pietro onları kucağına düşürüp paramparça edecek.
Merak etme, bu gece burada Oruç'un işi bitecek.
Yürü.
Elbet ölümün pençesine düşeceksin Oruç.
İskenderiye'deki bütün askerler peşimize düşecek şimdi.
Halamla Esma'yı bulmadan gidecek miyiz? Siz gidin. Ben hatunumu tek başıma ararım. Bırakmam onu bunların eline.
Aklını başına topla İlyas. Görmez misin vaziyeti? Evvela buradan çıkacağız. Ondan sonra elbet bulacağız onları. Hatun'un kaçırıldığında bu vaziyete düşersen daha büyük bir belayla karşılaştığımızda ne yapacaksın? Aklını başına topla İlyas. Haydi dağılacağız. Mağarada buluşuruz.